yirmi bin T L kira ödüyorsanız eğer Ağustos iki bin yirmi beşte size tam sekiz bin iki yüz yirmi altı T L zam yapılabilir. Durun ve bir düşünün. Ayda sekiz bin T L zam demek yılda neredeyse yüz bin T L fazladan kira demek. Neden bu kadar yüksek? Peki kim belirliyor bu zam oranlarını? Sizce ev sahibiniz keyfi olarak mı yapıyor bu artışı? Kesinlikle hayır. TÜİK'in açıklamış olduğu on iki aylık enflasyon ortalamasına göre kira artış oranları belirleniyor. iki bin yirmi beş Ağustos ayındaki kira artış oranı da yüzde kırk bir nokta on üç. yirmi bin T L kira ödüyorsanız ve Ağustos ayında sözleşmeniz yenilenecekse ev sahibiniz yirmi sekiz bin iki yüz yirmi altı T L sizden talep edebilir. Peki bu orandan daha fazla talep edilir mi? Bu oran tavan orandır. Bundan daha fazlasını talep edemez. Ama isterse daha düşük uygulayabilir. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Gayrimenkulle alakalı içeriklerin devamı için beni takip edebilirsiniz.